Sağı ya da işte muhafazakarlığı, faşizm üzerinden baktığınızda onun kendini tanımlama biçimi solla birlikte bir yabancı düşmanlığı üzerinden de tanımlar. Ama Türkiye'de yabancı düşmanlığı alttan alta olmakla birlikte, yabancı düşmanlığı, dinsel düşmanlık, işte bütün bunların öğeleri görülmekle birlikte asıl olarak sola, sosyalizme ve bizzat aslında komünizme tanımladıkları biçimiyle komünizme karşı bir düşmanlık üzerinden kendisini kuruyor. İkinci Dünya Savaşı sonrası dönem diye tarif ettiğimiz ana girdiğimizde, yani tam 1945 ile birlikte Türkiye'de de bu karşıtlığı üzerinden sağın kendini tanımlaması hemen kendini gösteriyor aslında. 1930'larda da ya da Türkiye'de sosyalizm düşüncesi girmeye başladığı andan sonra da Türkiye'de antikomünizm belki de Türkiye'de sağı tanımlamanın en başat unsurlarından bir tanesi.
Özellikle ülke içerisindeki komünistler, sosyalistler ya da kendilerini komünist ya da sosyalist olarak yaftalamak istedikleri bir defa kesinlikle düşmanlar, yani baş düşmanları onlar teşkil ediyor. Sol, her türlü sol cereyan diye hatta adlandırıyorlar. Onun dışında çeşitli isimlere kafayı taktıklarını görüyoruz. İşte Çetin Altan gibi, Mehmet Ali Aybar gibi, Behice Boran gibi. Bunları her fırsatta defalarca ve defalarca ifşa ediyorlar. Bunun için de her türlü malzemeyi kullanabiliyorlar. Yani özel hayatlarından bir kareyi de rahatlıkla kendi dergilerinde kullanabiliyorlar. Örneğin benim en fazla rastladığım şeylerden bir tanesi elinde viski kadehiyle Çetin Altan portresiydi. Bunu hem dini bir yerden kurguluyorlar. Hem de diğer yanıyla da işte bakın bu komünistler böyle yapıyorlar, sizi böyle dinden soğutuyorlar şeklinde bir söylemle sürekli tekrar ediyorlar.
İkinci Dünya Savaşı sonrası Sovyet Rusya ile birlikte oluşan sosyalist blok sol için umut olurken sağ herkesi yutacak bir canavar kimliğiyle takdim ediyordu. Korkulması gereken bir olgu vardı.
Türkiye'de sağ ve korku deyince neler telaffuz edebiliriz?
Temel siyasi vurgusu hem bu geçmişin korkusu hem de çeşitli düşmanların içeride ve uluslararası alanda bu millete verebileceği zararlar üzerinden kurgulanan bir korku var. Korku çok temel bir figür, çok ilkel bir figür ve çok baskın bir figür olarak Türk sağının içerisinde yer alıyor. Temel korkular aslında vatandaşların, insanların mevcut konumlarını, mevcut hayat biçimlerinin tamamen ortadan kalkabileceği ihtimalinin sürekli olarak vurgulandığı bir korku. Bu hayat biçimini ortadan kaldırabilecek güçler dönem dönem değişebiliyor. Sovyetlerin saldırması 1945'te ihtimali, saldırma ihtimalinin olması ya da işte içeride sürekli olarak Mala mülke el koyma ihtimali olan bazı komünistlerin var olması tehdidi sürekli olarak vurgulanıyor aslında.
Korkular sadece sağa özgü değil ama daha fazla sağa özgü bir şey diye düşünüyorum. Yahya Kemal'in lafıydı yanlış hatırlamıyorsam, ben işte kökü mazide olan bir atiyim diye, yani gelecek ve geçmiş şeysini yorumlarken söylediği Osmanlı'nın son yüzyılının, yani çok kısa bir sürede işte topraklarının 3'te 2'sini kaybetmiş bir imparatorluğun, işte o Balkan Savaşları, Birinci Dünya Savaşı, neyse o bildiğimiz o hele o son 15 yılının getirdiği bir sürü travmatik şeyler zaten hem şeyde toplum katında, yani siyasi devlet bunu aşılamadan var olan bir takım korkular var. Ama aynı zamanda iktidar tarafından sürekli manipüle edilen, kullanılan ve iktidarını meşrulaştırma aracı olarak kullanılan korkular var. Hani sağın kendisini en tipik ifade ettiği dönem o 60'lar 70'lere baktığımızda bu bir antikomünizm mesela şeysinde, ifadesinde var. Komünist meselesi. Ama bu komünist tek başına hiçbir zaman komünist de değil. Yani komünist, Yahudi bu aynı zamanda. Bu aynı zamanda ateist. Yani onun içinde böyle şey.
Ermeni de olabilir.
Tabii işte gayrimüslim vesaire, azınlıklara karşı korku. Bunun özneleri değişiyor. Yani baktığınız zaman.
20. yüzyılın ikinci yarısı boyunca sağın her renginde antikomünizm mücadelenin temel direği olarak yer aldı. Sol siyasi hareket içinde öne çıkan kadınlar sağ için daha başka kutsal anlamlar ifade ediyordu.
Türkiye'de siyasi sağın kadına bakışını nasıl değerlendirmeliyiz?
Herhalde en çetrefilli başlıklardan bir tanesi bu kadın meselesi. Türkiye'de çünkü hem sağın hem solun çoğu zaman kendini ürettiği yerlerden bir tanesi kadın mevzusu. Sağda şöyle bir durum var. Çok dönemin aslında klişe filmlerinden bir tanesi vardır. Güneş Ne Zaman Doğacak diye Cüneyt Arkın'ın oynadığı bir film. Oradaki kadın tiplemesi aslında Türk sağının temel referans verdiği şeylerden bir tanesi. Yani işte folkloruna düşkün, kültürüne düşkün, mümkünse başı kapalı olabilir ama şart değil, açık da olsa olur. Bununla beraber iffetli ve tamamen tamamlayıcı rollerde. Yani erkeğinin yanında bu erken cumhuriyetin tarif ettiği vitrin kadınlarını andıran bir şey aslında bir nebze. Erkeğinin yanında dursun, onun davasına yol arkadaşı olarak destek versin.
Benim genel bakışımda bütün ideolojilerin kesişme noktası kadın diyorum. Bir kere bunu bir teslim edelim. Yani bu ataerkil değerler ya da işte kadını ikincilleştirme, kadını özne görmeme, kadının yerinin işte aile olduğunu söyleme, esas görevinin annelik olduğunu söyleme falan. Bu aslında sadece ne yazık ki sağa özgü değil. Yani bu bütün ideolojileri yatayına kesen bir anlayış. Ben bunu bir feminist <laughs> olarak da söylemek zorundayım.
Hepsine değen bir tarafı var. Ama tabii ki bunun nüansları var. Bu nüanslar da önemli çünkü o nüanslarla biz nefes alıyoruz. Daha modern kadın işte vesaire, Tanzimat romanlarında gördüğümüz vesaire kadınlar. Eğitimli kadın işte o erkeğe ayak uyduracak falan. Onlar da çünkü eğitiliyorlar, modernleşiyorlar ya, o yeni seçkinlerin istediği kadın aslında baktığınız zaman. Buna ya İslamcıların batıcılara en büyük tepkisi, bakın bütün şeylerde, tartışmalarda hep bu kadının rolü üstünde. Yani kadınların yozlaşması, kadınların ahlak işte iffetsizleşmesi vesairesi üstünden gider ve kadının yeri esas yani muhafazakarlık Türkiye'de. Neyi muhafaza ediyor? Kadının aile içindeki konumunu muhafaza ediyor. Yani esas olarak muhafazakarlığın muhafaza ettiği şey evet. Kadının o evin içinde kalması, aile içinde kalması, aile içinde olana vurgu yapmanın işlevi nedir? Bedava emek. Ev içinde bedava, bedava yaşlı bakımı, bedava çocuk bakımı, bedava ev içi hizmetler. Bütün bunların neoliberalizmi, yani Marx'ın göremediği emektir bu. Ev içi emek biliyorsunuz. Yani emek teorisinin içine katmadığı. O yüzden de kapitalizmin bu kadar uzun süreli olacağını düşünemedi. Oradaki bedava emekle yürüyen bir koca sistem var. Ve neoliberalizm de zaten hani sosyal refah harcamalarını sürekli kısma şeysine dayandığı için esas olarak burada bir de işte toplumun yaşlaşması falan, bunun gönüllü bir şekilde ve bedava bir şekilde yapılmasını sağlayan bir söylem. Ciddi bir ekonomik tarafı var yani bu söylemin aynı zamanda.
Siyasi sağ içinde kadınlar ilk kez toplu olarak türban sorunuyla kamuoyu önünde yer alıyorlardı. Sağ için mağduriyet üzerinden yeni mücadele alanı oluşmuştu. Ayrıca örtünmüş kadın simgesinin tarihi geçmişle de bağları mevcuttu.
Sağda gelecek projeleri mi var yani, yoksa geçmiş mi daha önemli? Böyle işte müreffeh bir gelecek kurma planları mı var, yoksa işte şanlı tarih mi daha önde?
Her zaman o müreffeh geleceğe bir vurgu olsa da yani anahtarlar vardı bir ara Demirel'in hep sunduğu yeni işte kalkınan Türkiye sloganları vardı. Temelde referanslarını hep geçmişe dönük ve geçmişe dönük bir korku üzerinden bunu kurgulamaktadılar. İki türlü aslında geçmişe dönük vurguları. Birisi tarihsel miras ve tarihsel büyüklük üzerine, tarihsel muhteşemlik üzerine yaptıkları vurgu. Örneğin Türklük geçmişinin vurgulanması, Osmanlı geçmişinin vurgulanması, oradaki şanlı tarihe yapılan vurgu ve bir yandan da geçmişteki o altın çağ, işte zenginliğe, egemenliğe ve dünya gücü olmaya yapılan bir vurgu var.
Evet, aslında bütün muhafazakar, milliyetçi ve İslamcı yazarlara baktığımızda Geçmişe dair bir kutsamayı görürüz. Bütün bu geçmiş güzellemeleri an içerisinde olan toplumdaki siyasal nüfuz ve stratejinin bir gereğidir.
Peki bunu dönüştürüyorlar mı da yoksa olduğu gibi mi?
Tabii her dönem başka bir icata bağlı bu. Hatta şunu söyleyebilirim. Geçmişi okuma üzerindeki farklılıklarla o günün ihtiyaçlarını yan yana koyduğumuzda neden o geçmişin o şekilde üretildiğini daha net görüyoruz. Kadınlarla erkekler arasında sembolik bir eşitliği meşrulaştırmak için Orta Asya'ya gidip Hakan'la Hatun aynı kategorideydi demek bir şey. İşte yıllar sonra Müslümanların Hazreti Hatice'nin rolünü yüceltmesi benzer bir yerden başka bir şey. Yani aslında o günkü ihtiyaçlara cevap verecek hamleler arıyorlar. O yüzden mesela Ayasofya'nın tekrar cami olma tartışma ne doğrudan Ayasofya ile ne de bir ibadet yeriyle ilgili. Çok sembolik bir anlamı var bu perspektifte. Ya da işte neden 1950'lerde 500. yıl tartışmaları yaptılar bu kadar? İstanbul'un fethinin 500. yılı aslında İstanbul'un fethi üzerinden bir erken cumhuriyet eleştirisiydi. Aynı zamanda 50'li yıllara dair yeni bir toplumsal formasyon inşası çabasıydı. Ama bunların her biri o kadar romantize edilerek, o kadar duygulara hitap ederek yapıldı ki sanki gerçekten bir amaç geçmiş güzellemesi gibi algılandı uzunca süre.
Peki İstanbul'un, bunların içinde İstanbul'un fethi daha özel bir yer tutuyor mu?
İstanbul'un fethi özel bir yer tutuyor. Çünkü İstanbul çok sembolik sağ akımlar için. Her şeyden önce Osmanlı'nın payitahtı, bir imparatorluk başkenti ve üstüne üstlük bu imparatorluk başkenti sağın okuduğu yerden doğrudan bir Türk İslam şehri. Yani sağın bakiyesinde Bizans'tan kalma vesaire şeyin çok bir anlamı yok. Osmanlı'nın inşa ettikleriyle bu şehir ve aynı zamanda ona o Türklük şeyini, ruhunu üfleyen de gelenekle birlikte anlamlı. Erken Cumhuriyet döneminde Ankara'ya önem verilip İstanbul'un bir kenarda bırakılmasının aynı zamanda bu geleneğe, bu mirasa sırt dönmek olduğunu düşünüyorlar ve bu 500. yıl önemli bir Fethin 500. yılını kutlamak önemli bir gösterge haline geliyor.
Yani 1953.
Evet, 1953. Zaten hemen öncesinde biliyorsunuz Fetih Derneği'nin kurulması, Ayverdilerin entelektüel çabaları, İstanbul için monografiler yazma, İstanbul'daki tarihi eserleri tekrar gün ışığına çıkaralım üzerinden bir Osmanlı geleneği anlatma çabası. Hatta çok büyük bir şey tertiplemek istiyorlar. 90'lı yıllarda İslamcı cenah tekrar güçlendiğinde biz Fetih şenliklerinin geri çağrıldığını görüyoruz. Hatta İstanbul Büyükşehir Belediyesi Refah Partisi tarafından alındıktan sonra İstanbul'un fethi kutlamaları bir gövde gösterisi haline de döndü. Bugün de hala devam ediyor.
Kadırga tırmanma şeyden çıkması.
Evet, evet, evet. Yani şöyle söyleyebiliriz belki, hani bir İstanbul var kafalarında ve o İstanbul aslında kültürel olarak yeniden canlandırılan ama bu yeniden canlandırılırken de İslam ve Türk kimliğinin vurgulandığı, altını çizildiği bir İstanbul. Bu ihya çabaları, yeniden Osmanlı'nın payitahtını yeniden canlandırma çabalarının bu şeyde çok önemli, sembolik anlamda çok önemli olduğunu düşünüyorum.
2000'li yıllarda İstanbul'un fethi kitaplardan, albümlerden çıkıp şehrin ortasında kanıyla, canıyla, bombasıyla, yeniçerileriyle, toplarıyla gelip oturdu. Ve her sabah 8.30'dan akşam 17.30'a kadar İstanbul'un fethi müzeyi ziyaret edenlere canlı anları yaşatıyor.
2009 yılında hizmete giren Fetih Müzesi ziyaretçi akınına uğrayacaktı. Açıldığı yıldan 2010